Senin dosyan burada filan dedi. Ben ne dosyası olduğunu anlamadım. TURPun büyüğü çantada diye bir laf etti. Anlamakta zorlandım. TURPun büyüğü ne demek, ne istiyor benden acaba diye. Memuriyetten daha iyi bir kazanç elde ettiğimi söyleyebilirim. Bunu açık ve net. Ortada her şey. 20 yılda memuriyette kazandığımı hocam 7 yılda kazandım. Yani bu ortada yani. Çıktığımda KHK'lar arasında birlik beraberliğin olduğunu çok inanmıyorum. Kopukluk var. Denizli'den var bilmiyorum. Yani mağdur olan arkadaşlar elimden geldiği kadar talep olduğu sürece, yani bildiklerimi zaten yapıyorum. Talep olursa da geri çevirmezdim. Ama onlar da bana bir yaklaşım yok ya. Ben çok ilgimi, yani <laughs> ilginç bir şey bu. Bu dershaneyi verelim diye geldi. Ben de kabul etmedim. O itirafçı olmuş. Benim ismimi vermiş. Ama girdi duruşmada bayıldı. İfade veremedi. 20 yıl yakın Adalet Bakanlığı'nda memur olarak çalıştım. 15 Temmuz sürecine kadar orada bir fiil memurluk yaptım. 15 Temmuz'da aktif görevimde çalışırken bir ay sonra görevden aldılar. Hatta yıllık izindeydim. Yıllık izin memleketime gitmiştim. Memleketimde tatil yaparken, yıllık iznimi yaparken emniyetten aradılar. Mehmet Sıy'la mı görüşüyorum dediler. Evet dedim. Biz de emniyetten arıyoruz. Bir gelebilir misiniz dediler. Ben Burdur'a gitmiştim tatilim için. Tamam dedim. Bir saat sonra denizde olurum diye bildirdim kendilerine. Atladım özel arabama. Eşimle beraber bindik arabamızı. Apar topar Denizli'ye geldik. Aradım beni arayan arkadaşlar emniyetten. Ben Denizli'ye geldiğimi söyledim. Abi biz sizin evin yanındayız dediler. Eğer gelmeyecekseniz kapıyı çilingir vasıtasıyla açacağız dediler. Ben dedim yok dedim, ben evin yanındayım. Ben beraber açarız. Sıkıntı yok dedim. Arabayı evin önüne park ettim. Eşim dedi bizim de balkon dedi kapısı açık dedi. Allah Allah, ben de şaşırdım. Oğlan dershaneye gidiyordu herhalde. Oğlan dedim Balkon açık bırakmış kapısını. Ondandır diye düşünmüştüm. Sonra valizimi aldım. Tam çıkarken baktım kapının açık olduğunu gördüm. 4-5 kişinin olduğunu gördüm. Bir de komşumuz vardı. O varmış. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Abi biz emniyetten geldik. Dedim kapıyı dedim beraber açacaktık. Abi biz sizi beklemedik. Çilingir vasıtasıyla açtık dediler. Benim gittim zaten arama yapılmış. Her taraf aranmış. Tutanaklar tutuluyormuş. Bana dediler şurayı imzala. Ben gittim, okudum. İmzaladım. Abi gidiyoruz dediler. Nereye? Ben de emniyete ifade alıp bırakacaklar diye düşünmüştüm. Çünkü aklımdan geçmedi hiç böyle bir şeylerin başıma geleceği. Emniyete gidiyoruz diye gittik. 7 gün nezarethanede sorgusuz sualsiz beklettiler. Ben ve adliyeden bir grup arkadaşlar da nezarethanedeydi. Aynı anda 25-30 kişiydik. 7 gün boyunca bizi ne arayan ne soran oldu, ne ailemle irtibat kuranlar oldu veya benim kurmama izin verdiler. 7 gün sonra emniyette ifademizi alma için götürdüler. Emniyette ifadelerimizi verdik. Savcılığı sevk ettiler. Savcılıkta ifadelerimizi verdik. Savcı Bey bazı sorular sordu ama çok da alaka ve ilgim olmayan sorular ve bilmedim yerden sordu. Çok zor sorulardı. Çünkü benim alakam ve ilgim olmadığı için bu sorular bana yabancı geldi. O halde bana senin dosyan burada filan dedi. Ben ne dosyası olduğunu anlamadım. TURPun büyüğü çantada diye bir laf etti. Anlamakta zorlandım. TURPun büyüğü ne demek, ne istiyor benden acaba diye. Zarf mı atıyor diye düşündüm. Sonra bana mahkemeye sevk etti. Sulh Ceza Mahkemesi sevk etti. Orada da Sulh Ceza Mahkemesi'ne çıktık. Nöbetçi Sulh Ceza Mahkemesi'ne. Savcılıktan çıktım tabii benim adli çalıştığım arkadaşlar da dışarıda kalem arkadaşlar beni bekliyorlarmış. Bayanlar özellikle beni görünce Mehmet abi diye sarılanlar, öpenler, böyle duygu sallaşıp gözyaşlarını boğdular. Çünkü beni tanıyorlardı, beni iyi biliyorlardı. Benim sosyal ve aktif birisi olduğumu kendileri de biliyorlardı. Her türlü yardım ve onların yanlarında olurdum zor durumlarında, yardımlarında, organize işlerinde özellikle kalemin genelde ben yapardım. Çok sosyal ve aktif bir insandım. Benden de böyle bir şey beklemiyor dedikleri için <coughs> Gözaltına alınmam onları şok etmiş. Şok edince ben dışarı çıkınca bir anda sağ olsunlar özellikle bayanlar ağlamaya başladılar. Sağ olsunlar, onları çok seviyorum. Konuştum konuştum, orada biraz izin verdiler polisler. Sonra sevk olduk Sulh Ceza Mahkemesi'ne. Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk olduk. Sırayla alıyorlar bize adliyede çalışan arkadaşlara. Sıra bana geldi. <coughs> Orada hakim arkadaş dedi, Mehmet Sıy siz misiniz? Benim dedim. Ben sizin dosyayı inceledim, baktım. Mehmet Bey dedi, sizin dosyada somut delil bulamadık. Genelde soyut var, gizli tanık var. Onun için dedi size tutuklanacak bir durum görmüyorum. Ama dedi, yine de bir ifadeni alayım dedi. İfademi aldı. Ben de ifademi verdim. İfademden sonra tamam dedi, serbestsin dedi. Ben çıktım. Gece tabii 3 olmuş bu arada. Dışarıda ailem beni bekliyor. Onlarla beraber evimize gittik. Saat 3'tü. Ertesi günü yattık. Tabii kardeşler, eşler, dostlar geldi. Akşama kadar beraberdik. Dışarıda balkonda evimizin çay kahve içerken muhabbet ediyoruz. Oradan buradan işte nezarethanede ne oldu ne bitti. Onları anlatıyorum işte. Biraz da şakalaşıyoruz filan. Ya dedik bunlar da mı olacaktı? Hiç aklımıza gelmeyen şeyler oldu filan diye. Konuşurken zil çaldı. Zil çaldı. Hanım açtı kapıyı. Hanım dedi emniyetten geldiler. Ben de adliyede çalıştığım için herhalde savcının itiraz edeceğini tahmin etmiştim zaten. Savcı bey itiraz etmiş. Apar topar tekrar beni aldılar. Emniyete gittik. Emniyetten hasta muayeneden sonra savcı adliyede sorguya çıktık. Nöbetçi hakim vardı. Nöbetçi hakim genelde tutuklama meyli olmayan bir hakimdi. Kuvvetli şüphe ve suç varsa tutukluyordu. Onu beklerken süreç uzadı. Bir saat 2 saat oldu, hala hakim gelmiyor. Öğrendik ki hakimi değiştirmişler. O günkü nöbetçi hakim mevcut olan hakimin yerine başka bir hakim getirmişler. Görevlendirmişler. O hakimle girdik içeriye. Adım soyadım derken tamam tamam dedi. İfademi dahi almadan dosyayı okudum ben de. Tutuklanmam karar verip gönderdi. Cezaevi hayatı böyle başladı bizde. 9 ay yakın bir süreç yattım. 8 ay iddianame görmedik. 8 ay sonra iddianame yazıldı. 8 ay boyunca her ay tutuklu itiraz yapıyorduk. Red geliyordu.
İlk duruşmada zaten ben kendime güveniyorum yani. Başım dik girdim, dik çıktım. Eşim ve çocuklarıma da söylüyordum zaten. Başımıza öneyecek bir suç işlemedik. Bizim başımız dik girdik, dik çıkacağız Allah'ın izniyle diye. İlk duruşmada tahliye oldum ben. Zaten bu inandım ve iman etmiştim zaten. Biliyorum yani. Çocuklarımı demiştim, eşime demiştim. Çalmadık, çırpmadık, namussuzluk yapmadık, rüşvet yemedik. Yani bunlar olmadığı sürece bizim yüzümüzü karartacak hiçbir şey yok dedim. Nitekim de bir ay ilk duruşmada, ilk celsede hakim tahliye etti. Ondan sonra bizim dosya kalabalıktı. 22 kişi vardı zannedersem sanıklardan. Onun için süreç biraz uzadı. Tutuklananlar, tutuklu devam edenler falan, araştırılması gerekenler derken bir buçuk yıl sonra beratımızı aldık. Hakim beraat verdi. Daha sonra savcı itiraz etti. Bölge idareye gitti. Bölge idarede de tam tahliyem onanacaktı. Cuma günü. Pazartesi günü son gündü. Bölge idare savcısı <laughs> son gün benim beraatıma itiraz ediyor. Yargıtay'a gitti. Yargıtay'da da 1,5 yıl sonra beraatım kesinleşip hükme bağlandı. Şu anda 5 yıldır beraatım kesinleşmiş şekilde görevimi dönmeyi bekliyorum. Görevi dönme de şöyle, OHAL komisyonu red verdi. OHAL komisyonu red verdi. İtiraz ettik. Bölge İdare Mahkemesi red verdi. Gerekçeleri bilmiyorum yalnız. Yani gerekçe idari diyorlar. Bölge İdare red verdi. Oradan şu anda Danıştay'da görev dönme kararım için başvuru yaptım süreç. Şu an onu bekliyoruz. Nasip olursa döneceğimize inandık. Ailemden bahsedecek olursam bu süreçte neler yaşadık, ne oldu? Eşim ev hanımıydı. Hiç çalışmadı o zamana kadar. Ben evin tek çalışanı olarak tek maaşla idare ediyorduk. Ev almıştık, ev kredimiz vardı. Bir memur maaşıyla nasıl ödenecekse o şekilde ödemeye çalışıyorduk. Kıt kanat. Çocuklar biri ortaokul, biri lisede okumaktaydı o süreçte. Tabii içeri girince evin kredisi var. Geçim var. Çocukların okuması var. Çocuklar dışarıda okuyor. Biri Çal ilçesinde, biri Acıpayam ilçesinde yurtlarda kalıyor. Onların ödemeleri var, onların giderleri var. Hanım bu arada ben içerideyken tekstilde işi başlıyor. Orada çalışmaya başlıyor. Evin kredisini ve çocukların ihtiyaçlarını o şekilde gidermeye çalışıyor. Ailem, annem özellikle mekanı cennet olsun, çok yardımcı oldu o konuda.
Bir sıkıntı yaşamadık. Hep arkamda durdu. Eşim sağ olsun hiç şüphe etmedi. Hiçbir tereddütü yoktu bu konuda. İş buldukça çalıştı. Tekstillerde rızkımızı kazandı. Ben çıkasıya kadar idare etti çocuklara. Tabii çocukların geleceği farklı olabilirdi. Çünkü büyük oğlan Adalet Lisesi'nde okuyordu. Babasının mesleğini yapmak arzusundaydı. Adalet Lisesi Meslek Lisesi'nde okuyordu. Tabii ben içerideyken lise bitti ama ilerisine okumak istemedi. Nasıl olsa beni memur yapmazlar zihniyetiyle. Adalet mesleği devam etmedi, yükseğini okumadı. Ama üniversiteye gitti. Burada Pamuk Üniversitesi'nde 4 yıllığı bitirdi. Şu anda kendi işini yapıyor büyük oğlan. Askere gitti geldi şükür. Şu anda ben de bu süreçte içeriden çıkınca bir iş arayışına girdik. Pazarcılık yaptım kısa bir dönem. Pazarlarda şal eşarp sattım. Ondan sonra bir arkadaşın fabrikası vardı. Orada çalıştım biraz. Ondan sonra çalışırken şu anda mevcut bir marketimiz var. Arkadaşla ortak. Oranın satılacağını duyduk. Arkadaş teklif etti. Ölçtük, biçtik, tarttık. Bütün mal varlığımızı koyduk. Arabam vardı. Arabamı sattım. Sermaye olarak kullandık. Biraz kredi çektik derken marketi ortak aldık. 7 yıldır da ailece, ailemle beraber ve diğer arkadaşın ailesiyle beraber marketimizi idare ettiriyoruz. Maddi olarak bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Memuriyetten daha iyi bir kazanç elde ettiğimi söyleyebilirim. Bunu açık ve net. Ortada her şey. 20 yılda memuriyette kazandığımı hocam 7 yılda kazandım. Yani bu ortada yani. Ticareti görünce oğlan da benim memur olmak istemedi. O da kendini bir iletişimle alakalı toptan bir ticaret başladı. Hem okuyordu hem ticaret yapıyordu. Küçük büyük oğlan. Sonra bunu verdi kendine. Şu an ticaret uğraşıyor. Küçük oğlan Isparta'da üniversitede okumaya devam ediyor hala. Nasip olursa onun da son 2 senesi var. O bitirdikten sonra nasip olursa büyük oğlanı evereceğiz. Everdikten sonra onu işte kendi işi üzerinden bir dükkan düşünüyoruz. Kendi ticaretini başlayacak. Şu anda durum bundan ibaret. Çevrem nasıl karşıladı? Çevremde çok antipati davranan olmadı. Çünkü beni tanıyorlardı, beni biliyorlardı. Hatta kimse yakıştıramadı bile. Yanlışlık olduğunu çoğu kanaat getiriyordu. Ama şükür biz bir iftiranın veya bir gizli tanın isim vermesiyle kendimizi İhraç listesinde bulduk. Cezaevine girdik. O tecrübeyi yaşadık. Biz kadere inandık ve iman ettik. Şek ve şüphemiz yok o konuda. Hamdolsun şu anki durumumuz iyi. Bundan sonra süreçte de inşallah iyi olacaktır. Tabii ben beraat ettim. Beraatım kesinleşti. Görevimi dönme için bekliyorum. Döndükten sonra da inşallah aynı gurur ve onurla görevimi devam edeceğim. Bizzat bana gelen, bana sırt dönen olmadı. Ha, çekimsel olanlar oldu. Mesela en yakınımdan bir tanesi benim nezarette olduğumu 15 gün sonra öğrendiğini hanımım söylüyor. Yani çok ilginç değil mi? En yakının. Siz artık siz tevahür edin birinci derece. Bu kadar uzaklaşmış yani kendini soyutlamış. Ama şu anda iyiyiz, sıkıntı yok. Bizzat bana gelen yani tepki yapan olmadı. Sağ olsunlar ama arkamdan konuşan olmuştur, şu olmuştur, bu olmuştur. Ha, destekleyen olmadı, destekleyen de olmadı. Yani sen mağdur oldun, şu oldun diye destekleyen de olmadı. Sadece annem destekledi, Allah razı olsun. Diğer gibi çok da vefasızlık görmedim. Uzaklaşanlar oldu. Ben şunu yaptım. Çevrem çok gençti değil mi? Sosyaldim ben, çok sosyaldim. Turnuvalarda, halı sahalarda, sosyal etkinliklerde, pikniklerde organize eden bir kişi olarak tanırlar genelde arkadaş çevresinde beni. Öyle bir birisiydim. Ama ben ne yaptım? Çevremi daralttım. Olay bu. Gereksiz olanları attım. Sadece bana lazım olacakları veya benimle alakalı olanları beraber olmaya başladım. Bu KHK sürecinde ben arkadaşlarla da irtibat, ben beraat ettim halde arkadaşlarla irtibat koparmadım. Bak herkes şahittir. Marketim olduğu halde elimden geldiği kadar KHK arkadaşlara ben yardım etmeye çalışırım. Ama onlardan da çok bir şey görmüyorum hocam, biliyor musun? Yani benim marketime gelmiyorlar. İlginç değil mi? Ben en azından 4-5 yıl Kurban, Ramazan hanımla biz arabayı doldurup dolaşırdık. Şahitler burada yani, herkes burada. Ve bilirler yani Diriliş Market. Çok az. KHK'lar arasında dayanışma çok az. Ben beraat ettim halde korkmadım, korkmuyorum. Ben telefon numaramı değiştirmedim. Cezaevine girmeden önceki numaram neyse emniyetten aldığım numara aynı numara. Neye? Eş dost kim bileyim. Ben sana ulaşamadım diyemesinler. Seni telefon kapalı diyemesinler diye ben numaramı dahi değiştirmedim. 20 yıldır aynı numarayı kullanıyorum. Çıktığımda KHK'lar arasında birlik beraberliğin olduğunu çok inanmıyorum. Kopukluk var. Denizli'den var bilmiyorum. Ben yani mağdur olan arkadaşlar elimden geldiği kadar talep olduğu sürece yani bildiklerimi zaten yapıyorum. Talep olursa da geri çevirmezdim. Ama onlardan bana bir yaklaşım yok ya. Ben çok <laughs> ilginç bir şey bu. Bunu gördüm yani. Bu bana üzüyor, üzücü geliyor.
Ben Denizli'de bir arkadaş bir yer açsın, mutlaka gider alışveriş yaparım. Bak evet. Bunu hanım kızdığı halde tostçu mu açmış? Hafta bir gün tost yemeye giderim. Çiğ köfte açmış. Mutlaka haftada bir gün çiğ köfte aslını almaya giderim. Bir giyim yerim açmış. Alışverişi mutlaka mutlaka oraya giderim. Hesap para sormam. Yani ne kadar olduğunu pazarlık yapmam. Oradan ona alışveriş yaparım. Ya benim prensibim bu ya. Ben böyle bir yaşantıya sahibim. Ondan sonra bir tane itirafçı çıktı. O da benim oğlan dershaneye gidiyordu. Dershane kaydı için o zaman evinin en yakınında bir tane dershane vardı. Oraya kaydettirdim. Oranın abi illa senin çocuğa bu dershaneyi verelim diye geldi. Ben de kabul etmedim. O itirafçı olmuş. Benim ismimi vermiş. Ama girdi duruşmada bayıldı. İfade veremeden. Şimdi hocam o itirafçı da bayılmadan şunu oldu. Dedi ki biz Mehmet abi dedi, hoca sordu başkan. Nereden tanıştın? Ben de Kur'an dersi veriyordum. Mehmet abi dedi. Nerede dedi? Arabada dedi. Peki dedim başkanım sorabilir miyiz? Kendisi ne mezunu? Dedi işte ben lise mezunuyum. Dedim, Kur'an nerede öğrenmiş? Kendisi öğrenmiş. Kendim öğrendim dedi. Başkanım dedim, ben dedim 2 yıl Kur'an kursuna gittim. 4 yıl İmam Hatip'e gittim. Kur'an-ı Kerim'i onu ben öğretirim normalde dedim. Benim avukat da aynı şeyi sordu. Hatta dedi ki avukat, başkanım dedi ikisini de birer tane Kur'an-ı Kerim okutsak dedi hangisi daha iyi okuyor bir görsek falan dedi. <laughs> Ondan sonra zaten o koptu bizim tanık. <laughs> Ondan sonra başka zaten beraat verdi yani. Hocam bak inanın var ya, ben içeri girerken arkadaşlarım moral kaynağı bendim. Arkadaşlar diyordum bak reel gerçekçi olun. Hayal dünyası yaşamayın. Ne kadar kalacağınız belli değil. Buraya adapte olun. Yani süreç uzun olabilir. Şu an ortalık toz duman. Onun için ben hayatı olduğu gibi yaşarım. O zaman gerçek neyse siyasi konjonktör bunu incelemek ve bilmek lazım. Görmek lazım. Objektif bakmak lazım. Yani baktığın zaman görebiliyorsun. Ben içeride bile hiç depresyona girmedim. Kendim çok harap etmedim. Dışarı çıktığım zaman da bu Şal Yaşar bir arkadaşın tezgahıydı. Gittim. Hatta resimlerim vardır. Top sakallı böyle uzun şeyli. Böyle çok sosyaldim. Hatta böyle o tezgahın sahip zannediyorlardı. O kadar kendim veriyordum yani. Sosyal olmanın böyle bir avantajı var.